Sofita Kitap'tan merhaba. Bugün yine sizlerle tiyatro dünyasından çok renkli kitaplarla bir arada olacağız. İlk kitabımız Senaryo Yazımının Temelleri. Şimdi diyeceksiniz ki senaryo yazımıyla tiyatronun ne alakası var? Vallahi çok yakın ilgisi var. Syd Field'ın bu kitabının çevirmeni Şerif Erol. Çok değerli bir aktörümüz ve tiyatro insanı Şerif Erol. Ve içinde de tabii ki bu kitabın senaryo yazımının içinde de tiyatrodan bağımsız düşünmek mümkün değil. Yazar bitişler ve başlangıçlar bölümünde Shakespeare'den bahsediyor. Şöyle diyor: Shakespeare bir açılış ustasıdır. Ya Hamlet'te duvarda yürüyen hayalette veya Macbeth'te geleceği okuyan cadılarda olduğu gibi bir aksiyon sekansına ya da karakter hakkında bir şeyi açığa çıkaran bir sahneye yer verir. Üçüncü Richard kamburdur ve mutsuzluğumuzun kışı hakkında kederlenmektedir. Kral Lear kızlarının kendisini ne kadar sevdiğini maddi olarak paraya vurarak ölçmek istemektedir. Romeo ve Juliet başlamadan önce koro belirir, sessizlik ister ve talihsiz aşıklarla ilgili hikayeyi özetler. Shakespeare izleyicisini tanıyordu. Çamura yerleştirilmiş banklarda oturan yoksul, ezilmiş, dilediği gibi içki içen ve sahnede gördüğünü beğenmezse oyuncularla bağıra çağıra konuşan bir seyirci. Shakespeare onların dikkatini yakalayıp aksiyona odaklanmasını sağlamak zorundaydı diyor. Gördüğünüz gibi sinema ve senaryo yazımının da temeli tiyatrodan besleniyor. İkinci kitabımız çok değerli bir tiyatro insanının, aktör, yönetmen ve düşünce adamı Tamer Levent'in bir tiyatro oyunu. Sıfırdan yayınlarından çıkan bu toplu oyunlarda iki oyun yer alıyor. Ben ki Abdülcambaz ve Efruz Bey. Turhan Selçuk'un unutulmaz eseri Abdülcambaz'ın fantastik hikayelerini tiyatro sahnesine taşıyan Tamer Levent bu eserin çıkış sebebini şöyle açıklıyor. Turhan Selçuk'un yarattığı Abdülcambaz ve arkadaşlarının unutulmasına hiç gönlüm el vermiyor. Turhan Selçuk'un başlattığı bu çizgi roman masal geleneğinin unutulmasına hiç gönlüm el vermiyor. Abdülcambaz ve arkadaşlarının etik, estetik ve adalet anlayışının unutulmasına da hiç gönlüm el vermiyor diyor. Efruz Bey için de bu Ömer Seyfettin'in öyküsünden yola çıktığını belirtiyor. Bu kategoride aydın kategorisine eleştirel bir bakış getiren Tamer Levent, müzikal bir anlatımla desteklediği cümlelerini yeni bir sahne kurgusu ile tiyatronun konusu haline getiriyor Efruz Bey'de. Ve diğer bir kitabımız Mitos Boyut'tan çıkan çok değerli tiyatro eleştirmeni ve tiyatro akademisyeni Hasan Anamur'un Seyir Defteri adlı kitabı. Bu kitapta Hasan Anamur oyun eleştirilerine yer veriyor. Özellikle 2001-2006 yılları arasında yayınlanmış, Radikal Gazetesi'nde yayınlanmış 126 adet oyun eleştirisini bir araya getiriyor. Hasan Hoca hepimizin çok değer verdiği kıymetli bir hocamız oldu. Benim de İstanbul Üniversitesi Dramaturji bölümünde Yüksek lisansım sırasında hocam olma onuruna eriştiğim bir şahsiyetti. Anamur'un bu eleştiri yazıları gelecek kuşakların sanatsal çabalarına yol gösterici, özgün görüş ve yorumlarda bulunurken aynı zamanda yakın bir döneme tanıklık yapmış olmakla tiyatro sanatı adına bu döneme ilişkin özel bir arşiv niteliği de taşıyor. Şimdilik Sofita Kitap'tan bu kadar. Görüşmek üzere.